Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda Mayıs itibariyle iki bin yirmi dört itibariyle Chery bayi turumuzu gerçekleştireceğiz. Özellikle Chery'de, e, bir, birçok marka indirim yaptı Mayıs itibariyle. yüz elli bin, üç yüz bin, dört yüz bin T L'ye kadar indirim oldu. Volkswagen ve Peugeot bayisini gezdik. Buradaki indirimlerden ve kampanyalı fiyatlardan bahsettik. Şimdi ise arkadaşlar Chery bayisine geldik. Ben normalde Volkswagen ve Peugeot'u gezerken dedim ki yani fiyatlar neredeyse özellikle Taigo'da işte diğer modellerde neredeyse Chery ile aynı fiyatlar. Özellikle Omoda beşin konfor paketin fiyatına yaklaştığını söylemiştim. Ve Chery de hemen durumu fark edip ve indirim ve sıfır faiz kampanyası yaptı. üç yüz bin T L'ye kadar sıfır faiz on iki ay. Aynı şekilde yüz yüz elli bin T L'ye varan indirimler. Özellikle bayide normalde zaten sitede yüz bin T L zaten indirim var. Siz pazarlık ve, e, yapıp bir yirmi otuz bin T L daha kadar indirim yapabilirsiniz. Gelin hep beraber içeri geçelim ve modelleri inceleyip fiyatlara bakalım ve indirimli fiyatlardan bahsedelim. İçeriye geçmeden önce arkadaşlar videoyu kısaca hemen beğenip aynı şekilde kanala abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Buraya gelip bu videoları çekiyoruz. Zaten hava da çok sıcak bu arada. O açıdan bu emeğin karşılığı olarak kısaca bir iki saniyede videoyu beğenip, e, kanalda abone olursanız çok sevinirim. Videoya başlayalım. Arkadaşlar bizi şu anda ilk karşılayan araç Chery Omoda beş Konfor paketi. Konfor paketi bin iki yüz elli bir bin T L'ye geliyor. Normalde liste fiyatı bin üç yüz otuz sekiz bin T L. Ama pazarlıkla yaparsanız yani yüz bin T L kadar indirim geliyor. Bunda ise yine sıfır faiz kampanyasını bahsederim. Ee, bir milyon iki yüz elli binden başlayıp tabii ki fiyatlar değişiyor. Bu arada şöyle hemen aracı göstermiş olayım. Yine sıfır faiz, bunda iki yüz elli bin T L olması lazım. İçeri baktığımız zaman gayet şık bir, e, koltuklar bizi karşılıyor. Yarı deri, yarı kumaş, şu şekilde göstermiş olayım. Omoda beşi zaten çok seviliyor, çok satan modellerden bir tanesi. Şöyle içeriye girdiğimizde ise şöyle iki tane ekran bizi karşılıyor. Dijital gösterge ekranı, aynı şekilde dijital multimedya ekranı, şık bir direksiyon burada yine aynı şekilde bizi karşıladığını ifade edeyim. Gayet güzel. Burada iki tane kablosuz şarj asistanımız var. Biri telefonunuzu, diğeri ise arabanın kumandasını şarj ediyor. Anahtarsız çalıştırma, aynı şekilde anahtarsız giriş bu modelde mevcut. Tamamen otomatik elektronik park frenimiz. Buradan yine multimedyayı buradan da kontrol edebiliyoruz. Şöyle baktığımız zaman torpido gözümüzde gayet şık olduğunu ifade edeyim. Bunda fiyat arkadaşlar bir milyon üç yüz binden başlayıp en üst pakette ise arkadaşlar Comfort, e, Luxury ve Excellent'ta, yani Excellent'ta bir milyon beş yüz bine kadar çıkıyor. Tabi indirim mevcut, bir milyon dört yüz bine kadar düşürebilirsiniz, onu söyleyeyim. Şöyle Comfort paketin arka tarafında size göstermiş olayım. Orada bir U S B C, e, hemen şöyle göstermiş olayım. U S B A hızlı şarj noktamız ve kumaş koltukları aynı şekilde bizi karşılıyor. Buraya baktığımız zaman şöyle arka tarafa doğru geldiğimizde ise arkadaşlar, e, gerçekten bu arka görsel çok beğendiğimi ifade edeyim. Hemen şöyle baktığımız zaman bagajda ise üç yetmiş sekiz litrelik bir bagaj hacmine sahip. E, bir altı T G D I yine aynı şekilde motor var. Şöyle bagajın da iç kısmını göstermiş olayım. Şöyle aracı şu koldan kapatabiliyoruz. Şöyle geri dönüş kamerası, yine arka park sensörleri bu pakette mevcut. Köpek balığı antenimiz zaten yakın zamanda bir, e, alım videosunu incelemiştim. Bakın şu detaylar da güzel olmuş. Karbon detayları varmış gibi gözüküyor. Ön panjuru da zaten gayet şık. Özellikle şu farlar, halojen farlar, led gündüz farlarımız burada mevcut. on yedi inçlik jantlar da burada mevcut arkadaşlar. Hemen yan tarafta bir Omoda beş daha var. Bu paket ya Luxury ya da Excellent göstermiş olayım. Luxury paket arkadaşlar, e, kampanyalı fiyatı bir milyon üç yüz otuz altı bin. Normalde bir milyon dört yüz otuz on sekiz bin seviyesindeydi. Yine fiyatı burada belirtirim. Bu da eğer, e, pazarlık yaparsanız pazarlık payı da var. bir milyon üç yüz seviyesine geldiğini söyleyeyim. Bizim Luxury dediğimiz, e, orta paket, bir üstü Excellent var. Gayet şık bir renk var burada. Yine ön tasarımlar, tasarımı çok güzel. Burada ufak detay farklar var. Yani işte jantın büyüklüğü, işte burada üç yüz altmış derecelik kamera asistanı. Bakın burada hemen bir kamera var. Aynı şekilde tamamen taba rengi deri koltuklar mevcut. Orada yarı deri, yarı kumaş varken burada ise tamamen deri gelmiş. İç ambiyans aydınlatma da mevcut. Şöyle şu taraftan göstermiş olayım. Yine aracın özellikleri orada yazıyordu. Baktığımız zaman şu taraftan giriş yapayım bu arada. Gü-, ışığı güzel alalım. Evet, hemen gördüğünüz gibi gayet şık bir iç ambiyans bizi burada karşılıyor. Dijital ekran, anahtarsız çalıştırma, şık bir direksiyon bizi karşılıyor. Tamamen, e, açılabilir bir sunroofumuz mevcut burada. Yine ayarlar buradan. Acil yardım düğmesi de mevcut. İşte ön, e, park sensörü, aynı şekilde ön kamera, arka kamera gibi, arka park sensörü, işte çarpışma önleyici gibi birçok, yani yedi Temmuz'daki G S R iki, yani G S R ikiye uygun bir araç olduğunu ifade edeyim arkadaşlar. Yine arkadaşlar gö-, hemen bu tarafa, arka tarafa geldiğimizde ise bir de burada farklı olarak gördüğünüz gibi kör nokta uyarı sistemi de var. Yani arkadan gelen aracı yetmiş metreye kadar bu pakette, konfor pakette yok. Onu hemen ifade edeyim. Burada var. Güvenlik paketi daha üst seviyede. Arka tarafta da hemen burada kolçağımız mevcut. Ee, şu arka yolcular için iki tane bardaklık girişimiz burada mevcut. Aynı şekilde burada gördüğünüz gibi U S B A hızlı şarj noktamız, bilgisayarı, tabletinizi, her şeyi şarj edebilirsiniz. Burada içeride yine aynı şekilde, e, cepliklerimiz mevcut. Yani bir bayi turu olduğu için arkadaşlar çok fazla detaya girmeyeceğim. Bu konuda onu da ifade edeyim. Yine bunu da bagajımızda aynı şekilde şöyle Elektrikli olarak geliyor. O pakette elektrik yoktu. Kendi kendine açılıyor. Yine aynı şekilde kendi kendine kapatabiliyorsunuz. üç yüz yetmiş sekiz litrelik bagaj hacmi, arka difüzörü gayet şık olmuş. Onu da göstermiş olayım. Jantlara geldiğimizde ise burada arkadaşlar hemen on sekiz inçlik jantlar bizi karşılıyor. Diğerinde ise konfortta ise on yedi inçlik jantlar mevcut. Bu taraftan da yine size göstermiş olayım. Aynı şekilde arkadaşlar Tiggo sekiz Pro Avantgarde paket var burada. bir milyon yedi yüz elli dokuz bin T L. Arkadaşlar Tiggo sekiz Pro Avantgarde paketi bir milyon yedi yüz elli bin T L, üç yüz bin T L, on iki ay sıfır faiz kampanyası mevcut. Gördüğünüz gibi fiyat yüz bin T L düşmüş. Normalde bin sekiz yüz altmış üç bin T L gibi bir fiyata sahip. Tiggo sekiz Avantgarde zaten direkt, e, Luxury ve Excellent'tan başlıyor bu model. İki paket vardı. Üçüncü paket de geldi. Şöyle ön tarafa baktığım zaman gayet heybetli duran bir araç bizi karşılıyor. Ee, özellikle çok fazla gümüş detaylar kullanılmış. Yine ön tarafta şöyle göstermiş olayım. Burada ön kamera mevcut. Aynı şekilde park sensörlerimiz, güvenlik paketi var. Çarpışma önleyici gibi. Güzel bir yeşil renk detayı var. Gündüz led farlarımız aynı şekilde led far olarak geliyor. Tamamen aynı şekilde, e, aracın, e, önündeki uzanıp kısalma durumunda detaylı olarak geliyor. Burada ise arkadaşlar on sekiz inçlikmiş. on sekiz inçlik jantlar bizi karşılıyor. Yine şu tarafa doğru hemen baktığımız zaman altta kameramız, hemen şöyle dikiz aynamızın, yan dikiz aynaların karşısında kameramız, sensörlerimiz mevcut. Bu araç gerçekten çok şık, çok dolu olduğunu söyleyeyim. bir milyon yüz yetmiş sekiz yani bir milyon yüz seksen litrelik bir, pardon. Şöyle yan tarafa baktığımızda ise normalde, e, diğer paketlerden bir farkı yok. E, gayet büyük, devasa, özellikle yedi kişilik aileler için, geniş aileler için çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Avantgarde pakette dolu dolu. Avantgarde paketin normal paketten farklı olarak gördüğünüz gibi bu T biçimde led geldi. Arka ledler boydan boya artık bizi karşılıyor. Şöyle arka kamerada mevcut. Burada normalde elektrikli, büyük ihtimalle aküsü bittiği için şu anda çalışmıyor. Gördüğünüz gibi. Hemen şöyle baktığımız zaman şurası küçük ama normalde siz, e, bu koltukları yatırsanız, iki kişilik koltukları yatırsanız bin yüz seksen litrelik bir bagaj hacmine ulaşıyor. Onu da ifade edeyim. Ve, e, şey, ayak sensörü de var. Diyelim ki ayağınızı buraya yaklaştırdığınız zaman bu bagaj kendi kendine açılma özelliği de var. Arka stop grubumuz tamamen led olarak geliyor. Şöyle göstermiş olayım. bir milyon altı yüz binden başlayıp bir milyon yedi yüz, bir milyon sekiz yüz bin, e, fiyatla gidiyor. Küsuratlar da var. Onu zaten videoda buraya alta koyacağım. İndirimli fiyatlarından da bahsedeceğiz. Özellikle şık bir kiraz rengi tarzında, e, bir deri var. Bizi karşılıyor. Ger-, gerçekten çok şık olduğunu söyleyeyim. Hemen şurada bardaklığımız da <clears throat> mevcut.
üç kişilik alan burada. <clears throat> Yan taraflara baktığımız zaman da buralarda gayet şık olarak gelmiş. Krom detaylar, şu Mercedes tarzı hoparlörümüz, tweeter hoparlörümüz, altta da hoparlörümüz var. Burada Sony'nin ses sistemi var. Onu söyleyeyim. Bu pakete özel olarak, Avantgarde paketi özel olarak aynı şekilde şöyle gördüğünüz gibi koltukları, sürücü koltukları hafızalı olarak geliyor. Şeklinizi buraya atayıp daha sonra istediğiniz modda düğmeye bastığınız zaman istediğiniz şekle geliyor. Elektrikli koltuklar, aynı şekilde koltuk ısıtma, koltuk soğutma Avantgarde pakette mevcut. Şöyle iç kısma girdiğimiz zaman boydan boya on iki yine inçlik iki tane ekran bizi karşılıyor. Yine bu kısımlar özellikle şöyle ahşap detayı kullanılmış. Bardaklığımız, kablosuz şarj kısmı yine burada, burada da e, yine telefonunuzu kablosuz olarak şarj edebiliyorsunuz. Şu ahşap detaylar ama aslında böyle krom gibi burada mevcut. İç ambiyans, aydınlatma ve pure, yani temiz havayı sağlayan bir sistem de burada mevcut. Bu renk gerçekten kiraz rengi dediğimiz bir renk olması lazım. Şurada bir hoparlörümüz daha mevcut. Aynı şekilde gayet şık, tamamen panoramik cam tavan burada mevcut. Açılabilir panoramik cam tavan. Acil yardım düğmesi, diğer her şey var. Yine direksiyonda yine aynı şekilde Omoda beşteki gibi kesik bir direksiyon var burada. İşte hız sabitleyici, şerit takip asistanı gibi birçok özellik var. bir altı yüz seksen üç beygirlik yüz motorda yine bu Tiggo sekiz Pro, Tiggo yedi Pro bütün modellerde var. Yine arkadaşlar geldik Tiggo sekiz Pro'nun Excellent, pardon Luxury paketi. Yine e, Luxury başlangıç paketi bir milyon dört yüz doksan bir bine geliyor. Tekrar söylüyorum, Luxury Ö T V muafiyetine de giriyor. Bu Ö T V muafiyetine Avantgarde paketi girmiyor. Yani tam böyle sınırda gibi değil. bir milyon altı yüz bin sınır. Şu anda bir milyon yedi yüz elli dokuz bin gibi fiyat var. Ee, bu giriyor, onu söyleyeyim. Aynı şekilde Excellent bir üst pakette giriyor. Luxury paketi de burada görmüş olalım. Aynı şekilde L E D gündüz farlarımız ön tarafta baktığımız zaman gayet şık bir tasarıma sahip. Ön kameramız burada da mevcut. Onu da göstermiş olayım. Şöyle hemen geldiğimiz zaman burada, e, kör nokta uyarı sistemi. Şöyle iç kısma girdiğimiz zaman gayet şık. Burada ekran şu şekilde gördüğünüz gibi içe gömülü geliyor dijital ekran. Burada ise dışa doğru gelmiş. Onda ise Avantgarde pakette ise Hyundai'nin modellerinde gördüğümüz gibi şöyle boydan boya gelmiş. Aynı şekilde start stop ve vites topuzu farklı ve burada bir ekran daha mevcut ama onun, e, işlevselliği biraz daha düşük. Yine aynı şekilde burada hafızalı koltuklarımız yok. Bakın gördüğünüz gibi normal elektrikli tamamen deri koltuklar var. Aynı şekilde Arka tarafa geldiğimizde ise gayet geniş olduğunu ifade edeyim. Tiggo sekiz Pro'nun arka tarafın burada tasarımı Avantgarde paketten farklı olarak yine L E D stop grubumuz, e, arka park sensörü, arka kameramız, şu, şu tasarım farklı tabii ki. Şu alt tasarımda orada farklı olduğunu söyleyeyim. Hemen karşı tarafa geçelim. Tiggo yedi Pro'dan bahsedelim bu ara. Tiggo yedi Pro'da bir milyon üç yüz bin seviyesinden başlıyor. Normal liste fiyatı bu bir milyon beş yüz bine kadar gidiyor. Ama liste fiyatını yazacağım. yüz bin T L indirim var. Şu an burada mesela en üst paketi Excellent paketi var. Normalde bir milyon altı yüz bin. Burada ise bir milyon beş yüz bine düşmüş. Gördüğünüz gibi buradaki bütün özelliklerinden bahsedilmiş. Buradan yine videoyu durdurup bakabilirsiniz. Hemen aracın bu Tiggo yedi Pro şöyle göstermiş olayım. En üst paket burada bizi karşılıyor. Yine, e, pazarlık payı var. Onu da ifade edeyim. Jant tasarımı burada tamamen krom detaylı olarak gelmiş. Baktığımız zaman boyut olarak on sekiz inçlik. Şurada yarı bir koruma var. İleride koruma yok, onu söyleyeyim. Hemen, e, dış tasarıma baktığımız zaman gayet şık. Şöyle arka doğruya doğru geleyim. dört yüz yetmiş litrelik bir bagaj hacmine sahip. Bu da yaklaşık olarak neredeyse baktığımız zaman gayet yeterli. Elektrikli bagaj var burada. Geri dönüş kameramız var. Park sensörlerimiz var. Gayet yeterli bir bagaj hacmine sahip. beş yüze yakın. Şöyle sarı ışık kullanılmış. Aynı şekilde şöyle bastığımız zaman geriye doğru gidiyor. Bir geniş açıya alalım böyle. Şöyle göstermiş olayım. Burada kırmızı dikiş detaylı siyah deri kullanılmış. Şöyle ön tarafa doğru geldiğimiz zaman on iki nokta üç inçlik bir dijital gösterge ekranı, on inçlik bir multimedya ekranı bizi karşılıyor. Gayet şık bir vites topuzu, elektronik park frenimiz, anahtarlarımız şu şekilde, anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma. Şurada dokunmatik ve dijital, e, göstergeli bir klima ünitesi mevcut. İç ambiyans, e, renklendirmesi de mevcut. Şöyle göstermiş olayım. Ses yalıtımı da gayet güzel. Gayet şık bir araç. Şöyle kolçağımızda deri olarak geliyor. Şerit takip asistanı, ondan sonra çarpışma önleyici, üç yüz altmış derece kamera asistanı gibi birçok özellik var. Bu Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda Chery bayi turumuzu gerçekleştirdik. Özellikle indirimli fiyatlardan bahsettik. yüz elli bin T L'ye kadar indirim mevcut. üç yüz bin T L sıfır faiz on iki ay, e, ödeme kolaylığı da mevcut. E, Kocaeli Kayalar Chery bayisindeydik. Aynı şekilde gelip buradan fiyatlara da bakabilirsiniz. Umarım faydalı video olmuştur. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Instagram'dan da bana soru sorabilirsiniz. Aynı isimle teknoloji notları ile Instagram hesabına da gelebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.